Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel az önce konuştum programında Candaş Tolga Işık'a konuştu. Programda yerel seçimlerde İzmir adaylığına dair de konuşan Özel kritik mesajlar verdi.
Denizli, Manisa, Balıkesir, Bursa gibi mesela şu kıyı şeridine bir hat daha atmayı, Uşak'ı katmayı, Afyon'u katmayı falan içeriye doğru böyle bir, yani mevcutları koruyup içeriye doğru o bizim haritadaki yerimizi genişletmek en büyük hayalim. Bir ilerleme sağlıyor olabilmek beni çok mutlu eder.
İzmir için anket vurgusunu yineleyen Özel, olumluysa başkanımızla devam ederiz dedi.
İzmir için Ekrem Başkan'ın bir şey söylediği yok. Bizim bir şey söylediğimiz yok. Biz İzmir'de memnuniyet anketini yaparız. Anket olumluysa başkanımıza devam ederiz. Ankette tereddüt varsa tekrar ederiz. Anket olumsuzsa aday değiştirmeye karar veririz. O zaman profil anketi yaparız. Nasıl bir profil burada başarılı olur? Aday adaylarını ankete koyarız. Sayı belli bir noktaya geldi. Onu da söyleyeyim. Sırf İzmir için değil, birçok seçim bölgesi için söylüyorum Candaş Bey. Diyelim ki örnek 10 tane aday adayı var. Bu aday adaylarını ankete koyduk. 7'si kazanamıyor. 3'ü kazanıyor. Şu çizginin 7'si gerisinde, 3'ü ilerisinde. O üçünden biri kadınsa o kadını atarız. 3'ü de kazanıyorsa kadını. Çünkü kadın belediye başkanı önemli bir şey. Ve çok az var.
Her yerde önemli bir şey.
Her yerde, her partide önemli.
Özel, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin de İzmir'e aday olacağı iddialarına ilişkin olarak şöyle konuştu.
Zaten ben şunu büyük bir saygısızlık olarak kabul ederim. Yani bir partinin genel başkanına bir başka partinin genel başkanı belediye başkan adaylığı teklif edecek. Bu olacak bir şey değil yani. Muharrem Bey'in de böyle bir talebi olduğunu düşünmüyorum. O Ekrem Bey'le yapılan görüşmeden sonra o tartışma kim tarafından o şekilde ortaya atıldı, alevlendirildi, ne maksatla yapıldı inanın bilmiyorum.